Abi ben bir kızdan çok hoşlanıyordum. Abi bu kız beni en yakın arkadaşımla sevgili olabilmek için benimle şey yapmış, sevgili olmuş. Aynen abi.
Tamam tamam, burada bir nokta koy oraya.
Yani
En yakın erkek arkadaşın dediğin, en yakın arkadaşım dediğin kişi ne yaptı?
abi beni satıp direktmen kıza.
Onun ben ta amına koyayım.
Ne diyorsun ya?
O senin o senin en yakın arkadaşınmış.
Onun ben amına koyayım.
Diğeri de sana layık olan kız değilmiş kardeşim. Sen bunu üzülüyor musun bu duruma?
Abi çok üzülüyorum.
Niye üzülüyorsun?
Yani
Şimdi bak, niye üzülmemen gerek? Oğlum bak, harbiden ağlıyorsan delikanlı gibi söyle, güldüreceğim.
abi çok koyuyor.
Niye koyuyor oğlum? Koyan onlara koymuş oğlum. Doğarken koymuş, karakterlerine koymuş. Sen bunun nesine üzülüyorsun ki? Yani dediğim gibi çok standart laflarım oldu artık bunlar benim ama hiçbir şey kendinizden, yani sizden değerli değil. Hayata öyle bakarsanız her üzüldüğünde de kendinin ne kadar değerli olduğunu kendine hatırlatırsan diğerleri paket oluyor gidiyor. Seni üzecek insana üzülme oğlum.